Hepinize merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Yatanlara iyi yatmalar, gezenlere iyi gezmeler, çalışanlara iyi çalışmalar. Şimdi uzun süredir aslında bir iş güç yapmıyordum. Bir şeylerle uğraşmıyordum. Şimdi burada çalışıyorum artık Köroğlu Elektrik'te. Daha önceden biliyorsunuz gençler, birçok <laughs> işi denedim. Birçok iş yaptım. Birçok yerde çalıştım. Ama artık hayatımı paylaşmayı düşünüyorum burada. Like uğruna salak saçma hareketler yapmak istemiyorum. Günlük ne yapıyorsam artık onların vlogunu 2 günde bir olacak şekilde yayınlayacağım. Artık bu 10 dakika olur, 5 dakika olur, 3 dakika olur, 20 dakika olur. Harici olarak da shorts videolar özelliğinden videolarımı yayınlamaya devam edeceğim. Bu artık bir hayvan kanalı mı diye düşünceniz vardır. Bu artık bir hayvan kanalı gibi değil, vlog kanalı gibi düşünün. Hayvan sevgim olduğu için de kuşlara daha çok, kanatlı dünyasına onları çekip paylaşıyorum. Hem de kendimi çekip paylaşacağım. Video kaldığı yerden devam edelim. Bakalım kümeste durumlar nasıl? Evet arkadaşlar, şu an kümesimizde tavuklarımızın yumurtalarını topladık. Şimdi bıldırcınlarımızın yanına gireceğiz. Burada yumurta toplayacağız. Bunlar da tavuk civcivlerimiz. Bıldırcınlarla birlikte yetişiyorlar. Evet arkadaşlar. Yumurtalarımız burada. Çık, çık, çık. Yumurtamız. Güzelce temizleyelim. Burada varmış bir tane. Ay maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Beş. Daha var mı yumurta? Yok. Kumru nerede? Çık, çık, çık. Arkadaşlar burada da rahat dursun. Bir tane kumrumuz var. Yumurta toplamaya devam ediyorum. 5, 6. Şimdi bunlar eski yumurta. Şöyle yapıyorum eski yumurtaları. Şöyle yapıyorum. Bu da eski. Şöyle yapıyorum. Kırıyorum. Yesinler diye. Dur, dur, sakin ol yavrum.
Şunlar yeni yumurta. Şöyle bakalım içinde var mı?